görünmeyen teröristleri öldür, şeker ve gluten, modern beslenmenin en büyük düşmanları arasında yer alıyor. Peki, onlardan kurtulmanın faydaları neler? Öncelikle enerji seviyeleri artar. Şeker, kısa süreli bir enerji patlaması sağlar ama ardından çöküş getirir. Gluten ise sindirim sistemini zorlayabilir. Onlardan uzak durduğunuzda vücudunuz daha dengeli bir enerji akışı yaşar. Kilo kontrolü de önemli bir avantaj. Şekerli ve glutenli gıdalar genellikle yüksek kalorili ve besin değeri düşüktür. Bu gıda Uzak durarak sağlıklı bir kiloya ulaşmak daha kolay hale gelir. Ayrıca cilt sağlığı da iyileşir. Şeker, iltihaplanmayı artırarak akne ve diğer cilt problemlerine yol açabilir. Glütensiz bir diyetle cildinizdeki değişiklikleri hemen fark edebilirsiniz. Son olarak zihinsel netlik kazanırsınız. Şeker ve gluten beyin sisine neden olabilir. Onlardan kurtulmak konsantrasyonunuzu artırır ve zihinsel performansınızı yükseltir. Şeker ve glutenle vedalaşmak sağlıklı bir yaşam için atılacak büyük bir adımdır. Hayat kaliteniz artacak.